Çocuklar bakın ben şu otel için e, kart almaya gideceğim, hangi odada kalacağımızı. Tamam mı çocuğum? Tamam anneciğim, biz burada oturuyoruz gidiyoruz. Hadi ben gittim. Uçarak gidiyorum. Aa, şunlara bak. Annem gitti. Hı. Otele bak. Çok büyük. Oha. Oğlum bu ne böyle? Gel içeri gireyim. Geldim geldim. Hadi içeri gireyim. Hop. Eh, tamam. İçerideyim. İçerideyim. Oo, asansör var. Gel asansör. Odaya çıkalım. Hı, gel. En yüksek kata çıkalım. Evet. Hadi asansöre binelim de en yüksek, en üst kata çıkalım. Ben bindim, sen de gel. Geldim. Kapı kapandı. Hı. Tamam. Şurada ben bir arkamı dönüyorum. Kapı kapanmış. Otomatik kapanıyor oğlum bu kapı. Neyse. Aha çıkıyor. Çıkıyor. Aha. Ne? Hı. Çıkıyorum. Oğlum bu ne biçim asansör böyle? Takılıp duruyor. Şöyle çıkalım. Çıkıyoruz. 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 Evet, çıkıyoruz. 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 Hop. En üst kata gelmiş bulunuyoruz. Aa, en üst kattayız. Lan öldüm mü lan ben? Lan dur, kendime şu iğneyi batırayım. Hı, batırdım. Kapılar açılıyor. Aha. Gel gel, kapıyı açayım ben. Gel. Geldim. Uy. Bu da bu herhalde ya. Değil mi? Evet evet. Ne oluyor asansör? Sesler geliyor. Asansör mü gidiyor? Asansör gidiyor olabilir, evet.
Ah. Oo bak buraya sandalye koymuşlar. Bakın şu odada ne var? Ay yatak var burada da. Bu kadar mı orada ya? Ya bu kadar vallahi ya. Ben de bilmiyorum niye bu kadar yapmışlar. Neyse. Allah şurada bomba var lan. Allah bu bomba ne işe yarıyor? Hı? Dur. Evet. Anam bomba ne işe yarıyor lan? Bomba düştü buraya. Çocuklarım gitmiş yere ya. Ya Allah oğlum ben gittim bekleyemeyeceğim ya. Gel buraya çocuklarım nerede? Oğlum. Eh, çocuklarım nerede? Çocuklarım yok. Yaramaz, yaramaz mı yaptılar gene? Allah başım büyük belada. Allah. Lan bu bombanın şu pimini çekince ne olur? Bilmiyorum, çekelim. Çektim. Allah hemen onu fırlat. Bize geliyor. Fırlattım. Allah ne oluyor lan? Allah patlayacak. Allah patladı. Allah ne oluyor lan? Düşüyor. Allah. Ne oluyor? Otel yıkılıyor. Allah. Ya çocukları bir yıktı gene ya. Aa, üstüme yıkıldı. Allah Allah. Bu ne, her şey üstümüze yıkılıyor. Allah, bunlar da yıkılıyor. Allah üstümüze düşüyorlar, dikkat et. Allah. Allah kafam. Oh. Aa. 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 Ya çocuklarım nerede? Çocuklarım bulmam lazım. Aa. Aa. Allah ya. Allah. Can kurtaran geldi. Allah ne oldu burada? Deprem olmuş Mahmut Bey. Allah dur ben gidip bakacağım. Allah. Dur şuradan şunu bir çek. Oğlum bu ne, asansör mü bu? Ne bu? Ne olmuş burada böyle? Deprem olmuş. Mahmut Bey dikkat edin ha.
Tamam ederiz. Allah lan kafama yapacağım. Aa, lan Mahmut öldü. Allah Mahmut Bey. Mahmut Bey iyi misiniz? Mahmut Bey. Mahmut Bey. Lan Kamil de gitti. Kamil Bey. Lan Kamil gitti. Sesime gelin. Oo, birisi var. Dur şuradan ben bir gireyim. Şuradan gireyim, ben birisinin sesini duydum. Hı. La Mahmut Bey ölmüş. Her yeri paramparça olmuştur. Ay şöyle güç kaslarımla buraya kaldıracağım. Aa, iyi misiniz hanımefendi? Hayır. Allah lan ben de öldüm. La. La. Aa, üstüme hala yıkılıyor. Oo. Oğlum bu depremi kim yaptı böyle? Aa. Allah. Deprem anı ve video arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.